Şimdi gelelim,
Hafızalarımıza yeni karakterler ve isimler ekleniyor.
katılıyor. Ve şimdi gelelim efendim hepimizin merak ettiği o soruya. Sıradan bir fotoğrafçıyken nasıl zengin oldu, milyoner oldu? iki artı bir oda, iki artı bir odalı bir evde otururken nasıl dört katlı villaya taşındı? Toplu araç, toplu taşıma araçlarından nasıl milyonluk araç sahibi oldu? Peki bu nasıl oldu? Avukat Bey'e bir kulak verelim.
İşte Allah yürü ya kul demiş ya. Evet.
Şimdi iki bin on dokuz yılı bu değil mi, fenomenlerin zengin oldukları, köşeye döndükleri yıl.
Evet. Evet.
Kırılma tarihi de diyebiliriz. Pandemide insanlar dükkanlarını kapatıyorlar, ekonomik sıkıntılar yaşıyorlar ve bir anda Dilan Engin Polat çifti nasıl bir ticari zeka var ki güzellik merkezi açmaya karar veriyorlar ve milyoner oluyorlar. Kimsenin aklına gelmez.
E, o ticari zekayı zamanında paylaşsalardı Türkiye'de kimse o süreçte iflas etmezdi, işini batırmazdı, kötü duruma düşmezdi. Bileydik.
Ya şimdi
Bilseydiniz <laughs> onların ticari zekasını örnek alırdınız. Dilan Polat programımıza yirmi iki Eylül'de katıldı. Ee, biz ona sorduğumuz sorular arasında ya nasıl böyle bir anda büyüdünüz? Çünkü dedi Engin'in müthiş bir ticari zekası var dedi. Öyle böyle değil dedi. Merak etmiştik ticari zekayı. Artık ticari zekanın özeti kırk dokuz sayfalık MASAK raporunda yatıyor. Öğrenmek isteyen ticari zekayı bir şekilde hani ortada dolanıyor artık o örümcek ağı falan.
tabii her yerde zaten.
Onu inceleyebilir nasıl bir zekaysa.
Şimdi fotoğrafçılıkla başlıyor bundan bir yedi yıl önce ve ünlülerle tanışmak istiyor. Çünkü şöhret olmak istiyor. Bir sürü ünlünün telefonuna ulaşıyor ve onların hepsine tek tek mesajlar atıyor, mailler gönderiyor. İşte lütfen bir kere benimle çalışın, beni deneyin, e, para da almayacağım, kendi adımı duyurmaya ihtiyacım var. Ekmek parası için işte çocuğum falan var, bana yardım edin, yardımcı olun diyor. Hiç kimseden cevap alamıyor. Bunun üzerine Esra Balamir'e ulaşıyor. Esra Balamir'e telefonda lütfen bana yardımcı ol diye yalvarıyor, ağlıyor. Bunun üzerine Esra Balamir ona bir şans veriyor. Böyle başlıyor işe.
Evet işte.
Ya o dönem Esra Balamir kendi birebir anlatıyor. Toplu taşıma aracından iniyordu, ben onu alıyordum, klip çekime götürüyordum. Ee, Ataşehir'de bir evde oturuyordu. iki artı bir odalı bir evde oturuyordu. O zaman nerede villalar? Hatta gördüğüm zaman diyor o villalı şeylerini diyor, paylaşımlarını diyor. Acaba bir hani konsept monsept video için bir şeyler mi yaptılar diyor. Yani o bile konduramamış o zenginliği ona.
Aynen şok olmuş. Fakat Dilan'da şimdi şöyle bir e, özellik var.
Yola çıktığı isimler işte yardım aldığı, kendisine destek olduğu, sonra yükseldikçe yükseldikçe bir bir onları harcıyor ve uzaklaştıran hareketlerde bulunuyor.
Neslim Güngen. Beraberler.
Ben, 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 ben demeye başlıyor. Arkasında yaralılar bırakıyor, sıkıntı bırakıyor, arkasında problem bırakıyor. Sonra sıkıntı ve problem kapısını çalınca da başlıyor hakaretti, işte kavgaydı falan. Yani e, o süreci de, o yükseliş sürecini de pek iyi değerlendirememiş ki şu an ayağına dolanan bir takım sıkıntılar var.
O zaman da tükürmeler, beddualar geliyor. Burada bir nefes alalım bence.
Tabii. Evet.
Aile dizisinin ardından, Kirli Sepeti'nin ardından başka ne vardı? Kızılcık Şerbeti'nin ardından efendim bu defa da Arka Sokaklar dizisinde bir Dilan Polat göndermesi var.
Aa, e, evet, onlar vardı.
İzleyelim.
Sahne mükemmel. Bir tek tükürükte çok şey olmamış.
Oyuncu, oyuncu kızımız
Performans düşmüş. Böyle böyle okkalı tüküreceksin. Puh yapacaksın. Ve çünkü çok çünkü çok zarif bir kız.
kendine yakıştıramamış, yapamamış. Evet.
Yani şeyden, merdivenden inişi, o kriz anında çekemiyorlar, beni çekemiyorlar. Lafları güzel de böyle daha okkalı bir, hani Dilan'ınki okkalı.
Tükürmesi bile zarif.
<laughs> E, fakat o suç gelirlerini aklama falan e, şey e, karakterler nasıl Polatgiller.
Oo, hem de nasıl? Karakterler benziyor. Tam benzetmişler Engin Polat gibi.
<laughs> Çok başarılı bir sahne. Bir tek tükürükte performans düşmüş.
Yalnız şu da doğru bir gözlem. Kriz anlarında bile ellerinde o telefonlar var. Polis evi bastı diyor. <laughs> O anda da canlı yayın yapıyor. Yani akılları fikirleri o telefon, o kutunun içinde.
Evet, e, izin verseydi.
Hayat orası. Diğer tarafta olan biten onlar için gerçek değil.
Yok.
Gerçek dünya orası onun için.
Evet. Adalet Bakanlığı izin verseydi cep telefonuyla içeri girecekti zaten.
Evet.
Orayı çekecekti ve iz- ay o zaman daha da milyonlar izlerdi. Bu arada e, dedin ya ellerinden cep telefonu düşmüyor. MASAK ofislerine giriyor.
Evet.
Organize suçlar. Biz buradan canlı ajans aracılığıyla yayından izliyoruz ve siz de hala e, Dilan Polat oradaki çalışanlarına mesaj atıyor ortak WhatsApp grubundan. Ne yazıyor biliyor musunuz? Magazinciler dışarıda mı? Ayol ne magazincileri? MASAK dışarıda. Hala akılları fikirleri sosyal medya, şöhret, like, magazin.
Ve eski bir magazin gazetecisiyle bir internet sitesi, magazin internet sitesi kurmak için de görüştüğü iddiası var.
Evet. Evet.
Hatta televizyon.
Evet, evet.
Düşünebiliyor musunuz?
Yapardı.
Tabii medyaya da girmek istiyormuş. Daha da büyümek istiyorlarmış.
E ne olacaktı? Medya patronuyum.
Öyle olacaktı.
Meslektaşız diyecekti ha.
Tabii.
Biz meslektaşız diyecekti.
Tabii.
Ben medya patronuyum diyecekti.
Çünkü böyle zamanında böyle şarkıcı falan olup sahnelerin e, böyle cazibeli yıldızlarından birkaç gazetede böyle bir köşe yazarlığı yaptı. Sonra biz bir şey için telefon, biz meslektaşız.
Biz aynı taraftayız.
Aynı taraftayız, meslektaşız. Onun için bir meslektaş inceliğiyle bana yaklaş, beni öyle koru falan dedi. Ah, ne meslektaşı ya?
<laughs> Bir yazı dediğinizde, köşe yazısı dediğinizde WhatsApp'tan iki tane not gönderiyor.
Hı.
Orada deneyimli editör arkadaşlar onu köşe yazısı haline getiriyor. Yani hani oturup da böyle güzel güzel yazmıyorlar yani.
Getiriyor, evet.
İki üç tane not.
O da, o da meslektaşı olacaktı.
E, diyen de vardı yani, kulağımızla duyduk. Ne iş yapıyorsun?
Caddebostan Maxim,
Ben gazeteciyim Seyla ama.
Cad, Just, e, Caddebostan Maxim kapanmasaydı biz de sevgili Sacit abiden iki rica yapardık.
Gazeteciyim.
Bir böyle grup şarkı falan, biz de şarkıcı olurduk.
Şarkıcıyız.
İki kere söyle bitti zaten, ne olacak? Playback'le. He.
Evet, Demet Akalın'ın ortaya attığı iddia. Engin Dilan'a şiddet uyguluyordu. Hatta kollarını da mosmor gördüğünü söylüyor.
Evet ya.
Ee, Avukat Bey'den bu iddiaya da yanıt var. Dinleyelim.
Şimdi kollarında morluklar vardı. Biz kendisine yardımcı oluyorduk. Çünkü Engin Dilan'ı dövüyordu. Bir arkadaşım aracılığıyla onun hastaneye gitmesine ve şikayetçi olmasına yardımcı oldum diyen Demet Akalın.
Karakola gidip şikayetçi olmasını söyledim.
Şimdi avukat bey de diyor ki bunun adı fitnelik.
Ne alakası var?
Ne alakası var?
Kadın gördüğü bir şeyden bahsediyor.
O daha önce şahit olduğu bir şeyi ve böyle bir şey de varsa, hani kadına şiddet diye ortalık yıkılırken hukukçular da bu konuda çok önemli adımlar ve açıklamalar atıyorken, yapıyorken en azından hani e, Demet Akalın'ın o zamanki şahit olduğu şey çok üzücü, e, önemli bir şey der. Ne diyor? E, bunu açıklamak şeyleri gelişmemiş insanlık hali. Şeylerinden kastı nedir söyleseydi anlardık ama <laughs> bunun fitnelikle alakası yok ki. Fitnelik başka bir şey.